Düşmanlar
Hadi hadi hadi.
Oy, ne diyorsun ya?
Spike A'da düştü.
Buraya ne eder? Güzel. Hadi oğlum. Ah be, deş atamadım ya.
Ve kapanış.
Phantom benlik değil ya.
Mid var.
Sobe. Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Ay. İyi ki ölmüş.
Heaven, heaven, heaven. Helal.
Daha güçlüymüş gördüm.
Biri say. Altında olabilir.
Bir düşman kaldı. Düşman yerde.
Helal.
Burası.
Omun o
Onun canı az, yetmiş dört vurdum ona.
Ultim hazır değil.
Geliyor.
Ultim hazır. Tüh. Acıdı mı? Burası. Dolduruyorum. Hızlı hızlı kestirmeden. Bir düşman kaldı. Tam kafadan.
Orok da kanka. Helal.
Buldum seni.
O ne ya? Ne zaman bitiyor bu ulti?